Herkese tekrar merhaba. Nüfus piramitleri konusunda kalmıştık. Burada piramitlere bakacağız ve de piramitler bizim ne işimize yarıyor bunlara bakacağız. Nüfus piramitleri ülkenin nüfusunu verir. Nüfus piramitlerine bakarak neler hakkında bilgi olabiliriz onlara bakacağız. Nüfus piramitleri bize doğum oranını verir. Nüfus artış hızını verir. Yaş gruplarını verir. Yani genç nüfus mu fazla, yaşlı nüfus mu fazla bunu verir. Cinsiyet oranını verir. Kadın erkek oranı. Ortalama yaşam süresini verir. Yani ortalama yaşam süresi kısa mı uzun mu? Ve en önemli şeylerden bir tanesi gelişmişlik seviyesi hakkında bilgi verir. Bizim için en önemli iki durum gelişmişlik seviyesi ve de doğum oranı. Piramit türlerimize bakalım. 5 tane piramit türümüz var. Üçgen piramit, kenarları içe dönük piramit, arı kovanı şeklindeki piramit, çan şeklindeki piramit ve de asimetrik şeklindeki piramit. Piramitlerin bizim için en önemli kısmı taban kısmı. Eğer bir piramidin tabanı aşağı doğru genişliyorsa burada olduğu gibi buralarda doğum oranı fazla deriz. Eğer asimetrikteki gibi piramidin tabanı daralıyorsa burada doğum oranı azalıyor deriz. Buna bakarak da çıkarımlarda bulunabiliriz. Üçgen piramitle başlayalım. Üçgen piramidin tabanına baktığımız zaman tabanı hızla genişliyor. En tepeden başlayarak hatta tabanı genişliyor. Tabanı genişliyorsa demek ki doğum oranı yüksek. Daha önceki konumuzda görmüştük. Doğum oranının yüksek olduğu ülkeler gelişmiş değil, geri kalmış ülkelerdi. Yani az gelişmiş ülkelerin piramidi diyebiliriz. Hatta yanına parantez içinde geri kalmış ülkeler diyebiliriz. Geri kalmış ülkelerin piramidi üçgen şeklindeki piramit oluyor. Taban genişliyor dedik. Buna bağlı olarak doğum oranı fazla. Doğum fazlaysa çocuk yani genç nüfus oranı yine fazla. Ölüm oranı da fazla. Neden fazla? Geri kalmış dedik. Geri kalmış ülkelerde tıp gelişmemiş, sağlık koşulları gelişmemiş. Bu yüzden insanlar daha çabuk ölüyorlar. Yine ölüm oranı fazlaysa, yani insanlar çok uzun yaşayamıyorsa yaşlı nüfus oranı az olacak. Bu gelişen nüfus tipine örnek hangi ülkelere örnek verebiliriz? Dünyanın en geri kalmış ülkeleri. Birkaç tane yazalım. Somali, Afganistan, veya Irak, bunları söyleyebiliriz. Yani geri kalmış ülkelerin piramidi üçgen piramit diyoruz. Kenarları içe dönük piramit. Normalde bir önceki evrede üçgen piramit gibiymiş ama son yıllarda doğum oranları bir nebze de olsa azalıyor. Eskisine göre biraz daha azalıyor. Bu yüzden şu piramidin köşeleri biraz daha içe doğru çökük oluyor. Gelişmekte olan ülkelerin piramidi doğum oranı birazcık azalsa da hala doğum oranı fazla. Yine burada bebek ölüm oranları azalmıştır. Bu durum yine kenarların içe doğru çökmesini sağlamış. Yine gelişmekte olan ülke doğum oranı fazla dedik. Yine ortalama yaşam süresi burada da kısadır. Yaşlı nüfus oranı burada da azdır. Gelişen nüfus tipine örnek diyoruz. Yine gelişmekte olan birkaç tane ülkeyi yazalım. Mesela yine komşularımızdan İran veya Afrika'nın gelişmekte olan ülkelerinden bir tanesi Nijerya veya da Güney Amerika'da Arjantin, Brezilya, bunları söyleyebiliriz. <coughs> Arı kovanı şeklindeki piramide bakacağız. Piramidin tabanı şuradan itibaren sabit bir şekilde gidiyor. Aynı şekilde buradan itibaren sabit bir şekilde gidiyor. Aşağısı genişlemiyorsa, aynı şekilde devam ediyorsa demek ki burada doğum oranı az. Doğum oranının az olduğu ülkeler gelişmiş ülkelerde. O yüzden arı kovanı şeklindeki piramidin görüldüğü ülkelere biz gelişmiş ülkeler diyoruz. Taban dardı. Taban dar olduğu için doğum oranı az. Doğum az olduğu için doğal olarak çocuk nüfus oranı az. Ölüm oranları da az. Çünkü sağlık tıp gelişmiş burada. Ölüm az ise, tıp sağlık gelişmişse ortalama yaşam süresi uzun. İnsanlar 80'lere 90'lara kadar yaşayabiliyor. Yine doğum oranları çok artmadığı için nüfus da çok gelişmez. Yani durağan nüfus diyoruz. Dünyanın gelişmiş ülkelerini örnek verebiliriz. Avrupa'dan birkaç tane yazalım. Kısaca yazıyorum. İngiltere, Fransa, Almanya veya Danimarka örnek olarak verebiliriz. Geldik çan şeklindeki piramide. Aslında bundan 3-5 sene öncesine kadar ya da 10 sene öncesine kadar biraz daha arı kovanı şeklindeki piramide benziyormuş. Yani biraz daha durağan giden bir durum var. Ancak son yıllarda nüfus, daha doğrusu doğum oranları artmaya başlamış. Doğum oranlarının artmasına bağlı olarak çocuk nüfus da yavaş yavaş artmaya başlamış son yıllarda. Bu piramidin özelliği şu. Ya ülkeler Nüfusu arttırıcı politika izliyor ve bunda başarılı oluyor. Ya da ülkeler nüfusunu nasıl arttırıyor? Dışarıdan göç alarak arttırıyor. Yani bunda ya doğum oranlarının hızlı bir şekilde artması etkili ya da dışarıdan hızlı alınan göçler etkili. Geçmiş yıllarda düşük doğum oranından sonra günümüzde doğum oranı hızla artan gelişmiş ülkelerin piramididir. Yine gelişmiş ülke olduğu için ölüm olanları az diyoruz. Gelişen nüfus tipine örnek. Dünyada bunun iki tane güzel örneği var. Bir tanesi ABD, yani Amerika Birleşik Devletleri. Bir diğeri Kanada, hemen komşusu. Bu iki tane ülkenin nüfus piramidi bu şekilde. Son piramidimiz asimetrik şeklindeki piramit. Son yıllarda belirgin bir şekilde taban daralıyor. Taban daralıyorsa demek ki doğum oranları son yıllarda hızlı bir şekilde azalıyor. Günümüzde doğum oranı hızla azalan gelişmiş ülkelerin piramididir. Burada yaşlı nüfus oranı fazla. Yani doğum az ise genç nüfus azdır. Genç nüfus oranının az olduğu ülkelerde yaşlı nüfus oranı doğal olarak fazladır. Genç nüfus oranı az dedik. Gerileyen nüfus tipine örnek. Doğum oranları çok çok az olduğu için nüfus artık gerilemeye başlıyor. Yine daha önceki konumuzda bahsetmiştik. Nüfusu azalan ülkelerden bir tanesi ve bu piramidin en güzel şekilde göründüğü ülke Japonya. Yine en güzel örnek Japonya olarak veriyoruz. <clears throat> Şöyle hızla tekrar edecek olursak üçgen piramidimiz vardı. Taban hızla genişliyor. Taban hızla genişlediği için doğum oranları fazlaydı. Doğum oranı fazla olduğu için geri kalmış ülkeydi. Doğum oranı fazla olduğu için çocuk nüfus oranı da fazlaydı. Geri kalmış birkaç tane ülkeye örnek verdik. Kenarları içe dönük piramit. Son zamanlarda kenarlar içeriye doğru çökmeye başlamış. Bu ya doğum oranlarının çok daha az olsa, çok az da olsa azaldığını gösteriyor ya da bebek ölüm oranlarının azalmasını gösteriyor. Yine gelişmekte olan birkaç tane ülkeye örnek olarak verdik. Arı kovanı şeklindeki piramit, taban sabit bir şekilde ilerliyordu. Bu yüzden doğum oranı az diyorduk. Doğum oranı az olduğu için gelişmiş ülke diyoruz. Doğum oranı az demiştik ve birkaç tane Avrupa ülkesine örnek vermiştik. Çan şeklindeki piramit normalde arı kovanı şeklinde gidiyor. Son yıllarda bazı politikalara bağlı olarak taban genişliyor. Doğum oranlarının son yıllarda arttığı gelişmiş ülkelerin piramidi diyorduk. İki tane güzel örnek var. ABD, Kanada. Son olarak asimetrik şeklindeki piramit son yıllarda taban çok hızlı bir şekilde daralmış. Demek ki doğum oranları son yılda çok çok azalmış. En güzel örnek Japonya dedik. Diğer sayfaya geçtik. <clears throat> Burada da <clears throat> ülkemizin şu an güncel nüfus piramidi var. Aslında bizim piramidimiz normalde şurada göstereyim. Kenarları içe dönük piramide daha çok benziyordu son yıllara kadar. Ancak son yıllarda doğum oranları çok azaldığı için biraz daha ne kadar gelişmekte olan ülkede olsak arı kovanına biraz benzemeye başladı. Doğum oranları azaldığı için, kadınlar iş hayatına atıldığı için. <clears throat> Şimdi iki tane piramidimiz var. Bunları şöyle bir beraber kıyaslayalım. Hangisinde doğum fazla, hangisinde doğum az falan, bu şekilde ilerleyelim. Bir tanesi de taban hızlı bir şekilde genişliyor. Bir tanesinde taban genişlemiyor. Sabit bir şekilde gidiyor. İsterseniz isimlerini de şöyle yanlarına yazabiliriz. Şu üçgen piramit. Taban stabil bir şekilde ilerliyorsa bu da arı kovanı şeklindeki piramit. <clears throat> Taban hızlı bir şekilde genişliyor. Demek ki doğum oranı fazla. Taban sabit gidiyor, doğum oranı az. Doğum fazlaysa nüfus artış hızı fazla. Nüfus hızlı bir şekilde artıyor. Doğum azsa nüfus yavaş bir şekilde artıyor. Yani nüfus artış hızı az. Doğum fazla, çocuk oranı fazla. Çocuk oranına biz bir diğer isimle bağımlı nüfus diyorduk. Demek ki ailesine bağlı yaşayan insan sayısı da fazla. Doğum az ise ailesine bağlı yaşayan insan sayısı az. Yine az önce söylediğimiz ailesine bağlı yaşayan genç nüfus oranı fazla. Burada tam tersi az olacak. Geri kalmış bir ülke dedik buraya için. Geri kalmış ülkelerde tıp, sağlık gelişmemiş. Dolayısıyla ortalama yaşam süresi kısa. Burada gelişmiş bir ülkeydi. Tıp, sağlık gelişmiş. Yine insanlar daha uzun yaşıyor. Ortalama yaşam süresi uzun. Demografik yatırıma duyulan ihtiyaç. Doğum çok fazla. Alttan sürekli yeni nüfus geliyor. Nüfus çok hızlı bir şekilde artıyor. Yani devletin yapması gereken şu yatırımlar fazla olmalı. Burada ise nüfus zaten artmıyor. Devletin yeni okullar, yeni hastaneler, yeni yollar yapmasına çok fazla gerek yok. Yani demografik yatırıma duyulan ihtiyaç burada az olacak. Geri kalmış ülke, geri kalmış ülkelerde kalifiye yani nitelikli iş oranı ya da işçi oranı az. Gelişmiş ülkelerde ise fazla. Nüfusun dağılışı daha çok doğal koşullara bağlı gelişmiş, geri kalmış ülkelerde. Burada ise doğal koşullara bağlı değil. Yani burada insan doğaya bağlı bir şekilde yaşıyor. Burada biraz da insan doğayı daha çok etkilemiş. Geri kalmış ülkeler ham madde satar. Ülkesinde işleyemediği için dışarıya ham madde olarak satar. Gelişmiş ülkeler ise dışarıdan ham madde satın alır. Yani ham madde Alır. Geri kalmış ülkelerde sanayi gelişmemiş. O yüzden sanayi ürünlerini dışarıdan alır. Yani sanayi maddesi alır. Gelişmiş ülkeler ise sanayisi gelişmiş olduğu için dışarıya sanayi ürünleri satar. Ham madde aldı. Bunu işledi. Sanayi ürünü olarak sattı. Ham maddeyi sattı. Aynı ürünü dışarıda gelişmiş ülkeler işledi. Onlardan geri aldı. Yine dış borç. Burada buraya fazla eklemişim. Şurada fazla olacak dış borç. Geri kalmış ülke olduğu için burada ise dış borç az olacak. Yine geri kalmış ülkelerde okuma yazma oranı az olacak. Gelişmiş ülkelerde ise fazla olacak. Evet, piramit konusu bu şekildeydi. Piramit konusunda bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde nüfus politikaları konusunda devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.